Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne ara başladık, ne ara bitirdik serimizin yepyeni bir bölümüyle sizlerle birlikteyim. Bugün ne ararsanız olacak arkadaşlar. Canlı klan savaşı, canlı saldırı, yükseltme, kahraman yükseltmesi, savunma yükseltmesi, duvar yükseltmesi, muhteşem bir video olacak. Serinin devamı için like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir tane inşaatçımız boşta, depolarımızdan altın deposunu ve iksir deposunu elimden geldiğince fullledim. İnşaatçılarımıza bakacak olursak en yakın inşaatçımız 2 saat 46 dakika sonra boşa çıkıyor. Hava bombası da 14 saat 18 dakika sonra boşa çıkıyor. Belediye binamıza bir bakalım neler varmış. Belediye binamızda bir tane kahraman kitabı, bir tane de iksir ürünü bulunmakta işimize yarar olarak. Şimdi canlı klan savaşını yapacağım. Muhteşem bir ordu kullanacağız. Bilginiz olsun, göstereceğim. Onun dışında büyü fabrikasına yükseltme gelmişti. Görünmezlik büyüsü için büyü fabrikasının yükseltilmesi gerekiyor. Fakat 7 gün süresi var arkadaşlar. Burada kapasitemizi de arttırmıyor. Şu an için büyü fabrikasını yükseltme ihtiyacı duymadım açıkçası. Görünmezlik büyüsünü biraz daha bekleteceğim. Zaten görünmezlik büyüsünün 2 tanesi bana yetiyor ve bunu da klan kalesine alabiliyorum. Bu anlamda büyü fabrikasını birazcık bekleteyim dedim. Ligden önce zamandayız. Yani lige gelene kadar birazcık önemli savunmalarımı ve duvarlarımı yükseltmek istiyorum. Kahramanlarımın da en azından birkaç özelliği açılsın istiyorum. Bu anlamda nasıl bir geliştirme yapacağız? 14 milyon altınımız var. Zaten canlı saldırılarımız da olacak. Canlı saldırılarımız bittikten sonra da yükseltme yapacağız. Aralarda da yükseltme yapacağız. Bilginiz olsun. Nasıl başlayalım? Şöyle başlayalım. Bir koruyucumuzu 24. seviyeye getirelim arkadaşlar. 10 milyon 600 bin iksir istiyormuş. Yükselt diyorum. 7 gün sürüyor. Hemen kitapla bitiriyorum. Genellikle kitabı arkadaşlar ya kraliçeme ya da koruyucuma kullanıyorum. Belediye binası 12 için. Barbar kralın yatması çok mühim olmuyor. Çünkü elektro ile klan savaşlarını halledebiliyorum. Bazen kraliçeyi de yükselttiğim oluyor. Ama koruyucu benim için her şey arkadaşlar. O yüzden elimden geldiğince koruyucuyu kitapla bitirmeye çalışıyorum. Zaten baktığınızda mesela kraliçe yükseltmesine 6 gün 12 saat istiyordu. Barbar kral yükseltmesine bakalım. Ona da 7 gün istiyormuş. Zaten koruyucumuzu da 7 gün olarak kullanmış olduk. Şimdi yükseltmemizi yapmadan önce bir klan savaşımızı yapalım. Klan savaşında gerçekten çok güzel bir 3 yıldız saldırısı yaptım. Rakibin 6.sına saldırıp keşke bunu da canlı savaş olarak gösterseydim. Aynı orduyu şimdi 7.ye yapacağım. Gözcülük yap diyelim.
Karşımıza böyle bir köy geliyor. Belediye binası 12'ye basılmış fakat hava savunmaları, cehennem kuleleri düşük. Onun dışındaki çoğu savunması da düşük. Elektro süper büyücü kombinasyonu kullanacağım arkadaşlar. Nasıl? Şimdi şuradan Zeppelin'imi yollayıp kartal topunu ve etrafındaki savunmaları süper büyücü ve görünmezlik büyüsüyle almayı planlıyorum. Sonra da elektronun bir tanesiyle kenar temizliği yapıp daha sonrasında da içeri giriş yapacağız. Hemen anlatımımı canlı bir şekilde sizlere göstereceğim. Ordumuz bu şekilde. Şimdi saldır diyelim arkadaşlar. Koruyucumuz 25. seviye olsaydı özelliği bir tık daha yükseliyordu. Daha güzel olacaktı ama olsun. Şimdi ilk olarak şuradan Zeppelin'i bırakacağız arkadaşlar. Buraya doğru bakan iki tane püskürtücü var fakat menzilleri çok ama çok uzak. Şöyle yapalım. Herhangi bir balon göndermemize gerek yok. Şuradan Zeppelin'i yollasak yeterli olacak. Hemen öfkemiz burada. Bir görünmezlik atıp Zeppelin'i patlattım arkadaşlar. Oradaki her şeyi indirdik. Yani her şeyi indirdiler. Muhteşem bir süper büyücü gücü var. Bir görünmezlik daha attım. O tarafı mahvettiler. Görüyorsunuz yani anlatmama gerek yok. Depoyu bile aldılar. Çok güzel oldu. Şimdi elektrolarımı nereden yollasam? Bir tanesini şuradan yollayabiliriz ama Barbar Kralı oradan atarız. Acele edelim birazcık. Şuradan bir elektro yolluyorum. Barbar Kralı şuradan bıraktım. Diğer elektrolarımı da şuradan yatay olarak göndereceğim. Fakat hava savunması gördüğü için bir tanesini oradan yolladım. Hemen elektrolarımı yatay bir şekilde gönderip koruyucumu da bırakıyorum. Şu noktada bir öfke büyüsü kullanıyorum. Püskürtmeyi de elimden geldiğince donduracağım. Hemen bir öfke büyüsü takviyesi daha gelsin. Şuradan da kraliçemi bırakmış oldum. Merkez tarafta bir öfke büyüsü daha geliyor. Şurayı donduralım arkadaşlar. Koruyucumuzun özelliğini bekletiyorum. Şurada koruyucumuzun özelliğini de bastım. Güzel bir noktada kullandık. Klan Kalesi'nden de bir adet elektro çıktı. Kraliçemizin özelliğini bastık. Elektrolarımız içeri doğru geliyor. Şimdi dondurmayı da şurada kullanalım. Tekli cehennem kulesini donduralım arkadaşlar. Elektrolarımız da artık bize 3 yıldızı aldırsın. Sadece bizi problem yaratacak bir tane hava savunması var. Elektromuz da o tarafa doğru ilerliyor. Bir tane vursa çok az canı var. Öldükten sonra orayı da imha edecektir. Çok güzel. Ölmedi bile. Barbar kralımızın özelliği kullanıldı. Süre anlamında hiçbir problemimiz yok. Etrafta da kalan bir şey yok. 3 tane elektromuz var. Koruyucumuz önde tankladı. Elektrolarımız da patır patır ölüyor bu arada arkadaşlar. Ama arka taraftaki canı yüksek olan elektromuz şu an tanklama işlemini yaptı ve sıkıntı yaratan tek okçu kulesini de indirmiş bulundu. 3 yıldızımız geldi arkadaşlar. Buradaki altın deposu alınacak. Arka taraf ordu kampı ve toplayıcı kaldı.
Savaşımız sona ermek üzere. Elektrolar birazcık yavaş, kusura bakmayın. O yüzden bekliyorsunuz. Şu an bir güdümlü gelse bile öldüğü anda vuracağı yıldırımla altın toplayıcıyı alacaktı ama gerek kalmadı. 2 elektromuz hayattaydı. Güzel bir 3 yıldız aldık. Ama süper büyücülerin yapmış olduğu işi gördünüz. Belediye binası 12'de de her türlü kullanılması gerekildiğini gösterdi. Bu arada klan savaşında 34'e 7'lik bir üstünlüğümüz var. Güzel ilerliyoruz. Lekesizler 2 klanındayım zaten. Klanımı biliyorsunuz. Bir tane inşaatçımız var. Bunu neye kullanacağız arkadaşlar? Ben videoya girmeden önce baktığımda Cehennem Kulesi'ni basmayı düşündüm açıkçası. Cehennem Kulesi'ni şurada. Bunu 5. seviyeye attığımızda şöyle bakalım. Evet. Belediye 11'in Cehennem Kulesi seviyesine geliyor. Yani maksimum ondan önce buraya 10 milyon basılıyormuş. Biz şuradan bir tane beyaz duvar basamıyoruz. Yetmiyor. Hemen 11. seviye bir tane duvar basalım. Bunu yükselttikten sonra yukarı tarafa getiriyorum ve daha sonrasında da 11 milyon altınımızla buradaki Cehennem Kulesi'ni 10 günlüğüne yükseltiyorum arkadaşlar. Tamamdır. Haydi hayırlı uğurlu olsun. Şu Cehennem Kulesi'ni şöyle gözümüzün önüne alalım. Ganimetimiz bayağı azaldı. Az bir miktar kaldı. Şimdi kullanacağımız ordu bebek ejder ordusu. Full bebek ejder ordusu basacağım. Bir de yıldırım büyüsü alırım yanına. Kupamız 2159. Buralarda takılmayı hedefliyorum. Altın 1 ve kristal 3 arasında güzel ganimetler buluyorum açıkçası. Kara iksirimizi de dolduralım arkadaşlar. Bir barbar kral yükseltmesi yapabilirim ya da kraliçe yükseltmesi yapabilirim. Tam bilmiyorum. Tüccardan bir kahraman kitabı gelirse iksir ürünümüzü kullanıp koruyucuyu da maxlayabiliriz diyecektim. Allah söyletti. 25. seviyeye yükseltebiliriz. Duruma göre ayarını çekeceğiz. Şuradan 2,5 saat sonra da inşaatçımız boşa çıkıyor. 2,5 saat sonra da duruma göre bakalım. Depolar fullenmiş olursa videonun sonuna gelmiş oluruz zaten. Orada yükseltme yaparız. Ama canlı saldırılar yaparken arada olursa hemen bir yükseltme yapıp ganimet kasmaya devam ederiz. Ben rakip aramaya başlıyorum. 1 milyona 1 milyon ganimet çıkıyor. Mükemmel bir ganimet. Dış taraftaki toplayıcıları da kenarlara bırakmış. Şöyle ilk olarak bir toplayıcıları alalım. Sonrasında ganimet nerede kalacak? Duruma göre hareket edeceğiz. Alt taraftaki iksirleri de alıyoruz. Şöyle bu tarafa da yolladık. Bir kara iksir sondası gelsin. Orayı da alalım. Nerede kaldı? Depolarda kalmış. Ufak bir bölüm galiba diyecektim ama yok be arkadaşlar. 28.000 altın var. İçerideki depo için değmez bile yani. 60.000 iksiri de yaladık, yuttuk. Depoyu vuruyoruz. Şuradan hadi bir tane daha yollayalım. Ya şu içeride kalan da kalsın artık ya. Daha fazla bebek ejder hibe etmeye gerek yok arkadaşlar. Mükemmel bir ganimet. Milyon milyon topladık. Hemen sonlandıracağım. Şuradaki bebek ejderi kırmayalım. Depoyu bir iki tane vursun. Tamam. Yıldız almamız da çok önemli değil açıkçası. Mükemmel bir ganimet. Bir sonraki savaşımıza geçelim.
Bir başka ölü köyle devam ediyoruz. Valla belediye binası 12 bu hesabımızda çok güzel ganimetler, çok güzel ölü köyler çıkıyor arkadaşlar. Köyümüzün gelişimi çok hızlı sürüyor. Bir de bu inşaatların günlerinden bir kurtulabilsek çok daha tatlı olacak. Toplayıcılara bildiğiniz gibi bebek ejderlerimi bırakıyorum. Şöyle zorlamadan hemen kenardan köşeden toplayıp çıkacağım. Hani böyle derler ya, birisine bakıp çıkacaktım diye. Biz de öyle. Ganimeti alıp çıkacağız hemen. İçeri falan girmeye gerek yok diyecektim de. Şuradaki sondalar var. Hiç uğraşmayalım, içeriye girmemize <laughs> gerek yok. Yıldırımlarımız var. Şunları da alalım. Tamamdır. Bir tane kalmış. O da şurada zaten. Oraya da yıldırımı atmayıp bir tane bebek ejder bırakalım. Yani arkadaşlar elinizdeki iki tane bebek ejder ordusuyla kahramanları bile kullanmadan 4 tane ard arda saldırı atabiliyorsunuz. Bunun bilgisini vereyim. Muhteşem bir şey. Böyle ölü köyleri yakalayıp köyünüzü geliştireceksiniz. Ganimet anlamında hiçbir problem yok. Fakat inşaatların günü birazcık uzun sürdüğü için 6. inşaatçınızı mutlaka almalısınız. Köyün gelişimine büyük katkı sağlayacaktır. Savaşı artık sonlandırıyorum. Milyona yakın bir ganimet aldık yine. 1 milyon altın, 1 milyon iksire yakın bir ganimet yani. 875 bin, 875 bin. Bir sonraki savaşımıza geçelim. Bir başka ölü köy çıkıyor karşımıza. Kara iksiri bir tık düşük ama altınlı iksiri gayet güzel. Şuralardan hemen toplamaya başlayalım. Burada iki tane altın toplayıcı var. Şurayla uğraşmasak mı, yıldırım mı atsak dedim de neyse. Uğraşalım. Uğraşmak bizim işimiz. Şöyle hemen bebek ejderlerimi yaydım. Şuradaki kraliçe varmış orada. Şuraya yıldırım attım arkadaşlar. Orayı temizledik. Şimdi alt tarafta bebek ejderimiz altın toplayıcıyı alıyor. Şuradaki iksirleri alalım. Şuradaki altını unutmayalım. Tamam, altın sıfırlandı. İksir kaldı sadece. İksir de şuradan alacağız. Hava püskürtücü birazcık uğraştırdı ama kraliçemizi yolluyorum. Kraliçemiz hemen temizlesin orayı. Özelliğini kullanalım ve savaştan çıkacaktım. Hadi bir yıldız alalım. Tamamdır. Savaşımı şimdi sonlandırmış bulundum. Gayet güzel. Bir sonraki savaşımıza geçebiliriz. Bir başka ölü köyle yolumuza devam ediyoruz. Şimdi geldik yine bebek ejderlerimize. Kenar temizliğimizi yapalım. Şuradan sondayı alalım. Şuralara da birer tane bırakıyorum. Belediye binası 13 galiba, aynen. Ama köy ölü. Duvarlar bayağı bir zayıf. Savunma anlamında da geride bir köy. Şöyle kahramanlarımızı kullanmamıza gerek bile kalmıyor arkadaşlar. Genellikle ara sıra kullanıyoruz yani bir tık içeride kalan ganimetler için. Yıldırım büyüsü kullanmayalım. Şöyle şu tarafı da alalım. Şuradaki kraliyet şampiyonu sinir etti. Gidip gidip oradan bebek ejderlerimizi öldürüyor. Neyse, sırtından bıçakladık. Arka tarafına bir tane yollamıştık. O temizledi. Şuradaki altınla iksiri alınca da tamam olacak galiba. Aynen. 25.000 kaldı. 25.000 nerede? Sorumuz bu. Evet, şuradaymış.
Orayı da temizleyelim. Tamamdır. Çıkış sağlayalım arkadaşlar. Allah bereket versin. Güzel bir ganimet. Hemen sonraki savaşımıza geçelim. Yarım milyon, yarım milyon altın ve iksiri var. Kara iksir düşük arkadaşlar. 1835 ama bulduk mu kaçırmaya gerek yok. Hemen dışarıdan ganimetleri almaya başlıyorum. Bebek ejderlerimi bıraktım. Toplayıcılardaki ganimeti alıp çıkacağız. Zaten belli oluyor arkadaşlar. Yanındaki iki tane altında mesela doluysa bu ganimet toplayıcılarda demek. Şöyle baktığınızda bakın iksir de full. Buradaki iksirde de var. Kara iksir de var. Hepsi toplayıcılarda yani. Varsa depoda 10.000 15.000 falan vardır. Dış taraftan içeri girmeye çalışıyoruz. Düzen güzel. Zaten ganimeti genellikle dışarı bırakmış. Çok dışa bırakmasa da en azından bir tur arkada yani. Bizim elimizde yıldırımlarımız var. Çok da zorlamayacağım. Şöyle yıldırımla da ganimeti toplayalım arkadaşlar. Yani dert edilecek bir durum değil. Niye kendimizi kasıyoruz ki? <laughs> Şöyle bıraktım. Vallahi hiç bebek ejder yollamamıza gerek bile kalmadı. Şuradakini de kraliçeyle alalım. Evet. 13.000 13.000 kaldı. Dediğim gibi artık teslim olabiliriz. Savaşı sonlandırıyorum. Ganimetimizi görüyorsunuz. Muhteşem bir ölü köy bulduk arkadaşlar. Özellikle kara iksiri çok güzel. Şimdi saldırımıza vakit kaybetmeden başlayalım. Zannedersem sanki depolarda da ganimet var gibi. Yani kara iksir deposunda var. Ama altın ve iksir de var mı? Ondan emin değilim. Bakacağız. Şuradaki klan kalesine de var. Birazcık bıraktım. Şöyle Zeppelin'i de göndereceğim arkadaşlar. Onu da kullanalım. Şimdi koruyucumuzun özelliğini şurada basıyorum. Zeppelin'in için bastım yani. Öfke büyüsünü de şu tarafta kullanıyorum. Şuradaki kara iksiri alacak şekilde hava savunmasını patlattım. Aynı şekilde şurayı da patlattım. Belediye binasını indirdik. Ganimeti sildik, süpürdük. Kara iksir sondası mı? Depo. Depoda galiba kalanı da diyecektim. Şurada sonda varmış. Gözümden kaçmış. Ona da hemen vurduk yıldırımı. Kral ve kraliçeyi bırakalım. Şuradan da bebek ejder takviyesi gönderiyorum. Burada bir tane altın toplayıcıyı unutmuşuz. Onu alalım. İksir toplayıcı var. Ona gönderdik. Barbar kralı bastık. Toplayıcıyı da aldık. İksir var. 132.000 iksir nerede? Demek ki depodaymış arkadaşlar. Birazcık kalmış. Onları da alabildiğimizi alırız. <clears throat> Şuradaki iksir deposunu da alabilirmişiz ya. Savunma anlamında bir okçu kulesi, bir tane de büyücü kulesi var. Hava savunmasına uzak cehennem kulesi de bitmiş zaten. Deneyelim. İki tane bebek ejderimiz kaldı zaten. Ne kaybederiz? O kadar ganimet almışız. Şuradaki depoya ulaşmamız çok zor. Kara iksiri alamayız depoyu. Zaten 800 kalmış.
Ama ve lakin şuradaki depoyu patlatırsak güzel olur ki patlatacağız. İki tane bebek ejder yolladım hemen. İksir deposuna doğru gidiyorlar. İksir deposunda şimdi indirecekler. Kraliçe geldi. Rakip kraliçe odaklanınca sağ olsun bebek ejderlerimiz anında sattı. Kraliçeyi vurdu. İçeride 17.000 bıraktık. Hiçbir şey. Muhteşem bir ganimet. İksir milyona yakın almışız. Bu da çok güzel. Bir sonraki savaşımıza geçelim. Çok güzel ganimeti olan bir ölü köy daha karşımıza çıkıyor. Hemen ganimeti topluyoruz. Sonra da yükseltmelerimizi yapıyoruz. Bebek ejderlerimizi şuradan bırakalım. Toplayıcılarımızı alalım arkadaşlar. Şöyle. Burada da bir iksir toplayıcı varmış. Şuradan bir tane daha destek atalım. Oradaki hava savunması çünkü sıkıntıya düşürdü bizi. Şimdi şurada bir toplayıcı var. Yukarı tarafa bakıyorum. Ganimeti bayağı bir topladık. Yıldırımlarımızı da sona saklıyorum arkadaşlar. Yıldırımla da kalan ganimeti alacağız. Hatta ve hatta şuradan koruyucumuzu vesaire de göndeririz. Barbar Kral'la Kraliçe şu tarafı alacaktır. Biz şuradan bir Barbar Kral, bir Kraliçe gönderelim. Son savaşımızın hatırına şuradan bebek ejderlerimi yolladım. Bir de zeplin bıraktım. Şurada bir öfke büyüsü kullanalım. Koruyucumuzun da özelliğine basalım. Zeplin'i de güvence altına aldım. İki tane püskürtücü arada sıkıştırdı Zeplin'imizi ama yine de belediye binasına ulaştılar. Belediyeyi alabilecekler mi bakalım? Aldılar. Galiba evet aldılar. Bir an bir tereddüt ettim ama çok şükür aldılar. Barbar Kralı bastım. Kalan ganimet nerede? Depolarda kalmıştır muhtemelen. Şu iki tane yıldırımımızı da atalım. Hava savunmalarının birazcık canını indirdik. En azından bebek ejderlerimiz depolara vurmaya başladı. Kalan ganimet de çok sorun değil zaten. Çoğunu almış durumdayız. Evet, Barbar Kral, barbarlarımız ve bebek ejderlerimiz depolara doğru yöneldi. Kraliçemiz de buradaki depolara yöneldi. Altın deposu ve iksir deposu da şu an an itibariyle inmeye başladı. Tamamdır. Kraliçemiz şu soldaki iksir deposuna da vur. Bizi bekletme. Şöyle tamamdır. Orayı da aldı. Savaşı bitir dedim. Kraliçenin özelliğini bile basmadım. Çok güzel bir ganimet. Çıkış sağladık. Şimdi arkadaşlar ganimetimiz bayağı bir doldu. Harcamaya geldik. Harcamayı nasıl yapacağız? Çok fazla kara iksirimiz var. Kara iksirle bir kahraman yükseltmesi yapacağım. İksirimizi nereye harcayacağız? Altınımızı nereye harcayacağız? Altına duvar basacağım arkadaşlar. İksirle de şöyle bir yol izleyeceğim.
Buradaki laboratuvarımıza bastığımızda son 3,5 saati kalmış golem yükseltmesinin. Videodayız. Videonun günahı olmaz. 46 taşımı veriyorum ve yükseltmeyi tamamlıyorum. Golemimiz kaçıncı seviye yükselmiş? 6. seviye yükselmiş. Hayırlı uğurlu olsun. 7'ye yükseltmeyeceğim. Şimdi burada kahraman yükseltmesi çok fazla yaptığım için genellikle klan savaşlarında elektro balon kombinasyonu kullanıyorum. Elektrolarımızın sayısı çok fazla fakat balon 2 tane falan geliyor arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam. Balon yükseltmesi veya dondurma büyüsü yükseltmesi yapmamız lazım. Şöyle bir kontrolünü sağlayalım. Bir yanlışlık olmasın. Şurayı tamamladım. Şimdi genellikle kullandığım elektro ordusu 9 elektro 2 tane de balondan oluşuyor arkadaşlar. Bu şekilde bir ordu kullanıyorum. Yani balonun çok bir etkisi olmuyor. Balon basacağız ama ve lakin büyü olarak da 4 tane öfke basıyorum. 3 tane dondurma basıyorum. Yani buradaki dondurma büyüsünün katkısı bana çok ama çok fazla. Bu yüzden laboratuvarda dondurma büyüsü yükselteceğim. Dondurma bittikten sonra da balon yükseltmesi yapabiliriz tabii ki. O yüzden hemen bir dondurmamızı 7. seviye yani maksimum seviyeye yükseltiyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Bunun süresi de 11 gün 12 saatmiş. Zaman başladı. Sayaç hareket etti, düşmeye başladı. Altınımızda güzel bir duvar basalım. Şunlardan 4 tane basabiliyoruz galiba. Zaten lig yaklaşıyor arkadaşlar. Ligden önce duvarlarımı yükseltebildiğim kadar yükselteyim ki rakiplerim daha fazla zorlansın. Kahramanlarımı yükselteyim ki saldırı yaparken çok daha başarılı olayım. Son bir tane daha duvarımız var. Bunu da basalım. Tamamdır. Güzel ilerliyoruz maşallah. Çok güzel ilerliyoruz. Son inşaatçımızda da Barbar Kral ya da Kraliçe yükseltmesi yapacağım. Barbar Kralımız 173.000 karşılığında 7 gün diyor. Kraliçemize bakalım. 38. seviye 6 gün 12 saat karşılığında 162.000 kara iksir istiyor. Siz olsaydınız hangisini basardınız? Ben kraliçe yükselteceğim. Çünkü Barbar Kralımızla arasında 3 seviye fark var. Kraliçemizi Barbar Kral'a bir adım daha yaklaştırmış oluruz. O yüzden kraliçe yükseltmesini yapıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Bütün ganimetimizi harcadık arkadaşlar. Çok az bir ganimetimiz kaldı. Duvarlarımızı yükselttik. Laboratuvarımızı doldurduk. Kahraman yükselttik. Muhteşem bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Serinin devamı için like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımız hızlı bir şekilde büyüyor. Sizlerin desteği çok önemli. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.